Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir oyun ile karşınızdayız. Oyunumuz birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz olacak. Cezalar da burada gördüğünüz gibi. Hemen isterseniz videoya geçelim. Taş kağıt makas yapalım ilk önce. Yenilen ilk soruyu sorsun. Ama bir kere de yapacağız, arkadan yapacağım. Taş, kağıt, makas. Ah, sen.
Sen başla oğlum.
Ben başlıyorum şimdi. Bir tane soru sorayım şuradan. En sevdiğim araba.
Peugeot 206 CC.
Doğru. Sen sor şimdi.
En nefret ettiğim şey.
Tikinle oynanması.
Hayır, saçımın oynanması.
Hadi be.
Çek.
Hadi bakayım. Ruj sür. <laughs> Ama dudağıma sürme, yüzüme sür ha.
Gel.
Tamam. Hadi sür lan.
Bütün video boyunca bunu böyle devam edeceğim ama.
Tamam. Sür. Hayır, bir şey yazma. Bir şey yazma.
Hayır, bir şey yazmıyorum, bir şey yazmıyorum oğlum.
Oldu.
Dur sıkıntı.
Bu kadar yeter bence. <laughs> Diğer soruyu ben soruyorum. Fobi.
Fobi. Yılan.
Hayır.
Neydi?
Yılan var çevremizde çok ama yükseklik.
Yükseklik.
Seç bir tane.
Nasıl yüksek oğlum sen yılan?
Güzel bir şey çekti. <laughs> Zevk alalım şu ceza yaparken. Ne o?
Alfabeyi tersten oku. <laughs>
Hadi be. Başla.
Hepsini okumam.
Ya tamam, okuyabildiğin kadar. <laughs>
<laughs> Z, Y, X. <laughs> Öyle güzel.
İşte her yerim ruj oldu.
Öyle hadi.
Sor.
Kilom kaç öyle?
Kilon. Kilo.
Beni bil artık. Beni tanı artık ya.
Kilo. Sen bunu mu çektin şimdi?
Aha, o gitti.
Kilo 63.
Doğru.
63 62 falan.
Doğru.
Doğru.
Sazinde
En sevdiğim yemek.
mercimek çorbası.
Hayır, çiğ köfte. Çek.
Çiğ köfte yemek değil <laughs> ya.
Hadi olsun. Ben fobimi sordum buradan. Ne çıktı?
Un ye.
<laughs> Ye bakayım.
Hı, ye.
Ben fobimi sordum burada.
Hepsini mi yiyeceğiz bunu?
Ya bir kaşık yiyeceğim. <laughs> Fobimi sordum burada. Yok, hobimi sormadım ben değil mi? En sevdiğim arabayı sordum. Kilomu sormadım. En sevdiğim yemeği sordum. Tamam. Sor. <laughs> Şimdi kim soruyor?
Benim en sevdiğim yemek ne?
En sevdiğin yemek.
İnsan kuzenim hiç mi tanımaz be?
En sevdiğin yemek mantı.
Hayır. Mercimek çorbası.
Oğlum bak, bıyık kes var ya cezada, acayip korkuyorum.
Sarımsak da var oğlum da.
Aha.
Çiğ patates ye.
Çiğ patates ye. Patatesimi alayım şunu. Hepsini yemek zorunda mıyım? Bir ısırık alsam oluyor mu ya?
Evet. Hayır. Ben bunun hepsini yedim.
Nerede yedin? Hani ondan ekmek olur lan. Al.
Isıra da at ağzına. Tamam hadi yemek. Hadi. Güzel mi?
Ha, güzel. En sevdiğim mevsim.
Sen karda yürümeyi seviyorsun ya. Kıştır.
Hayır.
Ne?
Yaz.
Nasıl yaz oğlum, sen karda yürümeyi seviyorsun ya.
Aha bunu. Seç.
Bir sonraki cezayı rakibinle paylaş. Hadi sor. Neyse ödül kazandık.
Sen soruyorsun hadi.
O gitti. Hayalimdeki araba.
Senin hayalindeki araba.
Evet benim hayalimde.
Mercedes.
Abartma.
Ne?
Şireko.
Mercedes'i abartıyoruz da Şireko'yu abartmıyoruz mu?
<laughs> Çek.
Limon suyu iç.
Afiyet olsun kardeşim.
Gönder gelsin.
Afiyet olsun.
Oğlum bir kere dıkıştı içmen lazım. Ondan sonra şaşa yaparız. <laughs> Ben ne sormadım?
Bilmiyorum.
Kilom kaç?
65,5.
Hayır. 64. Al bak burada da yazıyor.
64.
Çek.
Sarımsak geldi. <laughs>
<laughs> Bunu beraber yapıyoruz.
İkimiz de bıyık keseceğiz, gel.
<laughs>
Gel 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 gel. Hepsini kesmeyeceğim, tamam hepsini kesmeyeceğim.
Oğlum fazla kesme lan. Şuradan alıver sadece.
Tamam vallahi hepsini kesmeyeceğim.
Hadi.
Tamam kaldır.
<laughs> Anladın?
Kanka kaldır, bir tarafını kesmedim oğlum.
Fazla, fazla kesin deme.
Fazla kesmedim inan ki. İnan ki fazla kesmedim oğlum ki.
Ben ortadan kesiyorum. <laughs>
Ben kenardan aldım be. Evet tamam kes.
Tamam fazla kesmeyeceğim. Bıyık uzatıyorum ben.
Gitti oğlum.
Ama sen benimkini fazla kestin deme lan. Doğru söyle.
Hiç kesmedim kanka, yarısını aldım sadece, hadi. Sor.
Tek bir soru mu kaldı?
Evet.
Benim de tek bir sorum kaldı zaten.
Onu bilmem lazım.
Evet. Soruyorum.
Sor.
Hobi.
Hobim. Futbol oynamak.
Hayır.
O zaman PlayStation oynamak.
Ya, tamam sen sadece tek cevap verdin.
Hayır.
Tek cevap verme hakkı var. Burada PlayStation oynamak tamam.
Tamam hadi. Ama PlayStation oynamak da bildim.
Ama ikinci de bildin oğlum. Çek.
Sarımsak kaldı kanka sadece.
Ha doğru. Ye. Tek atımlık.
Tek adımlık yeme kanka. Sarımsak yemiş adam değilim.
Hayır, yok. Videomuz bu kadardı. <laughs> Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.